Ben kadına şiddete, yani bütün şiddete karşıyım. Hayvanlara da, kadına da. Yani bence insanlık arasında şiddet olmamalı. Ama maalesef ki bunu bize herhalde empoze ediyorlar. Yani medyada bile işte en ünlü başrolde oynayan insanlar böyle hovarda, şiddete meyilli insanlar oluyor. O yüzden vazgeçilmiyor ama ben aşabileceğimizi düşünüyorum. Bence yaptığı hatadan geri dönmeli, özür dilemeli, kendine yakışanı yapmalı. Erdem sahibi bir insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir kitleye hitap ediyor. Lütfen yaptığı hatadan geri dönsün ve de bir daha böyle bir şeye kalkışmasın.
Ben başka bir konuya değineceğim. Ozan Güven ismi olduğu için çok fazla arkadaşları yandaş çıktı. Ama cina şey cinayetse herkese cinayet, darpsa herkese darp. Bu asla bir insanın mertebesi yüksek diye asla hani öne çıkarılmamalı ya da korunmamalı diye düşünüyorum. Yanlış bir şey. Yani gerekli kişiler gerekli cezayı almalı kesinlikle diye düşünüyorum. Anlaşmazlık olabilir, kavga olabilir ama asla bu dokunarak bir şey olmamalı. Olabilir, kavga olabilir yani ilişki sonuçta ama asla dokunarak bir fiziksel temas asla.
Olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir şekilde hiçbir canlıya şiddet olmaması gerektiğini. Hele ki e, Ozan Güven gibi halkın önünde olan bir sanatçının herkese örnek olması gerektiğini düşünüyorum. Çok yanlış buluyorum.
Tasvip edilir bir durum değil asla. Asla tasvip edilir bir durum değil.
Bunu kadına şiddet tamamen acizlik yani. Kendine göster gösteremediğin bir gücü bir bayanın üstünde deniyorsun ve çok aykırı bir şey.
Ki zaten hiçbir şekilde de hiçbir şekilde de cezalarını çektiklerini düşünmüyorum.
Öldürmeye teşebbüs bu, başka bir şey değil yani.
Ya para cezasıyla ya da bir ay iki ay içeride kalıp geri çıkıyorlar.
Ve böyle böyle de
Ve sonra ya da bir kadın mesela gidip polise şikayet ediyor, uzaklaştırma alıyor. Ama o kadın yine ölüyor yani.
Ozan Güven'e ben elleri kırılsın diyorum, başka bir şey demiyorum.
Bence Ozan Güven'in yaptığı şey çok yanlış ki ben hiçbir ceza alacağını da düşünmüyorum yani.
Cezası da olsun yani, cezası alınmalı.
Çünkü sonuç olarak adı olan ve ünlü bir insan olduğu için ya para cezasıyla ya da bir şeyle kurtulacaktır illaki.
Ha ön tarafta olun, istediğiniz kadar ünlü olun, sanatçı olun ya da normal bir insan, iki insan da aynıdır, insandır, kusura bakmasın. Hiç kimse bir kadına, tamam erkeğe de aynı şeyde, bir kadına bir el kaldıramaz. Hiç kimsenin hakkı yok. Ya kadın ya senin annedir, bacındır, ya sen karındır, sen nasıl onu vuruyorsun? Senin, ve senin çocuğunu dokuz ay boyunca taşıyor. Bir sürü şeyini o yapıyor. Sen nasıl bir kadına el kaldırabiliyorsun? Aa bu sanatçı olmuş, aa ünlü olmuş ya da normal bir insan. Hepimiz normal bir insanız. İlla televizyon üzerinde olacak bir şey insan değil. Kimse kimseye kaldıramaz, kusura bakmasın yani. Kadın erkek eşittir diyen çok duyuyorum. Kadın erkek eşittir diyorsun. Ama şöyle bir şey var. Kadın erkek eşittir diyorsun ama benim karım Açık giyinemez veya kadın, kadın e, karın çalışamaz, böyle bir şeyler diyorsun. Niye sen çalışıyorsun, sen şortlar giyiyorsun, gidiyorsun kadınlara bakıyorsun. Peki kadın senin, senin karınsa, sen ona güveniyorsan sen onun şort giymesine izin verirsin. Çünkü senin şeyin, izin verebilirsin. Eğer kadına erkek, erkek eşit diyorsanız bunu da uygulayacaksınız. Eşit değil bu dünyada. Kusura bakmasınlar, kimse eşit değil. Yani yaptığı çok yanlış diye düşünüyorum. Hem kariyer, yani hele bunu yapıp da kariyerini devam ediyorsa
Bu arada hala bir milyon takipçisi var ve bu takipçilerin yüzde yetmişi kadın.
yazıklar olsun diyorum.
Saçma bir şey bence. Çok saçma bir şey.
Çok yazıklar olsun diyorum. Yani aynı durumda siz olsaydınız ne yapacaktınız? Kendilerinizi düşünün ya, o kişinin, kadının yerine kendiniz düşünse, düşünün. Bunun başka bir şey açıklaması yok. Siz hala onu takip ediyorsunuz, onu, hala onu yükseltiyorsanız bu sizin sorununuz.
Bir kadının şiddet görmesi, ötelenmesi e, tabii ki de hoş bir şey değil. Özellikle bu göz önünde bulunan bir beyefendinin bu şekilde yapması. E, Türkiye'de zaten kadınların gerektiği bir değeri gördüğünü de düşünmüyorum. E, sürekli denk geliyor, haberlerde izliyoruz öldürülenler, taciz edilenler. Aslında bunlar için de e, önemli şeyler yapılması gerekiyor. Hani bunun yönü kesinlikle kesilmesi gerekiyor. Onların da özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü birçok insan işte ünlüleri falan örnek alıyor. E, bu da kötü bir örnek oluyor. Erkeklere seslenmek istiyorum. E, kadınlara daha iyi, daha şefkatli davranmalarını rica ediyoruz. E, çünkü kadınlar olarak biz bunları hak etmiyoruz. E, sevdiğimiz için her şeyi yapıyoruz. Onların da aynı değeri vermelerini isteriz tabii ki de. Bunların önü kesilmesi gerekiyor aslında.
Maalesef bu bir rezalet diyeyim. Kadına şiddet kadar e, aşağılayıcı bir şey yok bence. Bedensel şiddeti geçtim. Bakın, psikolojik şiddet var. E, bedensel şiddet var. Yaşam içerisinde bir şiddet söz konusu. Haklarımızla ilgili de şiddet uygulanıyor bize. Bu adam, bu adam ya da neden bu şiddeti uyguluyor? Bence bunu direkt e, hani şöyle yapılmalı. Böyle bir olay mı var? Direkt o kişi hastaneye sevk edilmeli. Sağlık kontrolü yapılmalı.
Trolden geçirilmeli.
Ruh hastası olabilir. Bu insan bugün <clears throat> bir kadına bunu yapan yarın öbür gün öldürebilir de.
Evet.
Ve bunu yaşıyoruz da, insanlar eşlerini öldürüyorlar.
Evet.
Sevgilisini öldürüyor. Biz kadınlar da biraz e, yeni dünyaya uyum sağlarken, kendi ekonomik özgürlüğümüzü, özgüvenimizi kazanırken e, erkeklere verilen değeri biraz es geçiyoruz sanırım. Hani kadın olduğumuzu unutuyoruz. Kadın kadındır, erkek erkektir. Eğer kadın erkek gibi davranmaya başlarsa, erkeğin egosuyla oynarsa o erkek bunu yapar. Eğer altyapıda da bir problem varsa. Ama her zaman erkekler suçlu değil bence bu konuda. Ha, şiddeti savunmuyorum asla. Ama e, Etkiye tepki vardır, bakın insanız biz. Etkiye tepki vardır. O anki o insanın hangi bilinçte olduğunu bilemeyiz. O kadının ona ne yaptığını, ne dediğini bilemeyiz. O insanın bilinç seviyesini bilmiyoruz. O anki ruh hali. Çünkü biz insanız ve enerjiden oluşuyoruz. Enerjimiz yükseldiği anda kendimizi kaybedebiliriz ki. Ama o kadın ne yaptı ya? Bunu da bir sorgulamak lazım, üstünde konuşmak lazım.
Neden?
Erkeğin onuruyla oynarsan, erkeğin şerefiyle oynarsan, erkeğin gururuyla oynarsan, bu erkek diyorum çünkü kadına şiddetten konu açıldı. Ama genel olarak bu kadınlar için de geçerlidir. İnsanın insana saygısı olması gerekiyor.
Kadına şiddet uygulamaması lazım yani. Ve erkek yani kaba kuvvetle hiçbir şeye varılmaz.
Bence e, e, çok e, kadınlar çok maruz kalıyor bu durumlara. E, bence e, e, yukarılardan e, onların yani önü alınması lazım. Çünkü kadınlar güçsüzler, acizler o konuda bir şeyler yapamıyorlar. O yüzden de e, sevinirim kadınlar koruma altına girse. Ben o kadınlara seslenip demek istiyorum ki kadın olarak, kadın dayanışması olarak bunu sonlandıralım. Takip etmeyelim. Öyle bir insan takip edilmeye, hayatı hakkında bir bilgiye sahip olmaya gerekmiyor.
Ozan Bey sonuçta topluma mal olmuş bir insandır, sanatçıdır yani. Bunun onun yaptığı çok ayıp. Hele öyle sanatçıların, öyle oyuncuların yani bir ben onlara yakıştıramıyorum. Tabii ki karşıyım yani, öyle şeylere yakıştıramıyorum. Hele bir de kadınların onların beğenmeleri. Ben buna şaşırıyorum.
Yani çok yanlış bir şey. Hani böyle şeyleri de artık medyada da çok sık duymaya başladık. İşte ünlü kişiler de birbirleriyle bu şekilde şiddetle anılıyorlar. E çok yanlış bir şey. Ozan Güven'in yaptığı savunma daha da absürt, çok komik bir şey. Asla olmaması gereken şeyler bunlar aslında. Ha, bilmiyorum, doğruluğunu da tabii ki düşünmek, tartışmak lazım.
Kerimcan muhabbeti vardı bir tane de, o uçakta görüntüleri. üç milyon takipçisi vardı. O görüntülerden yana sonra yine üç milyon takipçisi var adamın.
Şu an üç buçuk oldu.
üç buçuk oldu mesela.
Yani.
<laughs> Hani anlatabiliyor muyum?
Buçuk.
<laughs> Ozan Güven çok fazla dizide, filmde oynayan, çok insan tarafından örnek alınan bir e, aktör mü diyeyim, ne diyeyim artık.
İlk olarak ben.
Bunun insanlara örnek olması lazım. İnsanlar buna baktığında hani kadına şiddeti görmemesi lazım onda. Hani onun ekstra dikkat etmesi lazım. Yani eski sanatçılarımızdan pay biçelim mesela. Şu an hala örnek gösteriyorlar yıllar geçmesine rağmen. Ama bu bunun gibi birkaç tane daha e, bu tarz insan var. Ya umrumda değil. Açıkçası ben nasıl olsa kazandım paramı kafasındalar diye düşünüyorum. Dikkat etmediği sürece hani onu rol model alan insanlar da onun yaptığını yapacaktır. Sonuçta hani onu izleyip yanlış olduğunu anlamayacak çok insan var.
Ha, Ozan Güven yaptı ben de yaparım gibi düşünecek çok insan var yani. Herkes bilinçli, herkes e, kendini geliştirmiş değil sonuçta. Hani bu kötü anlamda da değil yani. Görmemiş insan var. Sadece onu görüyor belki. Ha, Ozan Güven'i ben çocukluğumdan beri çok seviyordum. Bak bu böyle yaptıysa vardır bir bildiği gibisinden. O tarz yani. Bence çok yanlış. Ekstra dikkat etmesi lazım.
Yanlış, dikkat etmeliler yani.
Benim gözümden düştü, ben severdim yani, öyle söyleyeyim size.
Tabii oyunculuğu, yani oluşturduğu imaj, oynadığı diziler, rolleri falan gerçekten iyi iyiydi, kaliteliydi.
Ben direkt çıkardım her şeyden.
Ama şu son haberden sonra büyük ihtimalle yani onda o değeri düşecektir diye düşünüyorum. O öyle olmalı.
Takip ediyor musunuz?
Yok, etmiyorum.
Yok, ben de etmiyorum.
Takip edecek misiniz?
Hayır, hiç gerek yok.
Yok asla, niye edeyim?
<laughs>